Fenerbahçe'de yeni teknik direktörün açıklanması bekleniyordu ama taraftarlar birkaç gün daha bekleyecek. Sarı lacivertli kulübün konuyla ilgili yaptığı açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Önümüzdeki sezon mutlak şampiyonluk hedefiyle yola çıkarken teknik direktörümüzü kulübümüzün imkanları başta olmak üzere uzun vadeli futbol aklı, oynatacağı oyun sistemi gibi detaylarıyla değerlendirmekteyiz. Bu doğrultuda bugün açıklamayı planladığımız teknik direktörümüzle ilgili imza aşamasına gelinmiş olmasına rağmen sözleşme süreci nihayete ermemiştir. Yeni teknik direktörümüz birkaç gün içinde camiamız ve kamuoyuyla paylaşılacaktır. Bu arada Mehmet Aurelio görevinden ayrıldı. Sosyal medyadaki hesabında iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun tamamlanmasıyla Fenerbahçe Kulübü'nde şeref ve gururla yürüttüğüm görevimden ayrılmış bulunmaktayım ifadelerini kullandı Aurelio. İkinci Ali Koç dönemi de resmen başladı. Mazbatasını aldı Fenerbahçe ve e, Fenerbahçe'nin başkanı ve yönetim kurulu üyeleri. E, mazbata töreni yapıldı üyeler için ve başkan için. Kulüp binasındaki törende Yüksek Divan Başkanı Vefa Küçük'le Başkan Koç, işte ekranlarınıza yansıdı az önce, bu pozu verdiler, mazbatalarını aldılar. Yeni yönetim mazbata töreninin sonunda hazırlanan pastayı da Vefa Küçük'le Ali Koç birlikte kestiler. Ali Koç'un açıklamalarını ekranlarınıza getireceğiz ama bir bakalım gazetelerde Fenerbahçe ile ilgili neler var. Mazbata var, hoca yok başlığı kullanılmış. Fanatik gazetesini az önce ekranlarınıza getirdiğimiz fotoğrafla birlikte. Kulübün açıklamaları, ayrıntıları biraz önce aktarmıştık. Yine buradaki bu sayfadaki yerini almış. Fotomaç gazetesi baş sayfadan aktarıyorum. Son aday Santo başlığını kullanmıştı. Manşette bu vardı. Ee, Santo Tottenham'ı geri çevirdi ve Fenerbahçe'nin yeni menajeri olma eşiğinde diye yazıyor. İngiliz gazeteci Simon Powell, e, Portekizli hoca geçmişte Rio Ave, Valencia, Porto ve Wolverhampton'ı çalıştırmıştı. Ayrıca Ranieri iddiası var. Ee, Sarı lacivertlerle ilgili olarak ama bu haberdeki ifade çok ilginç. Savunma futbolu oynatması, Ranieri'nin savunma futbolu oynatması koçu düşündürüyor denilmiş. Anlaşma tamam, imza yolda. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç pazartesi dedi. Beklenen açıklama gelmedi ama ayrıntı bu biçimde. Çünkü Fenerbahçe'nin de açıklaması var. İmza aşamasına gelindi ama henüz netleşmedi. Birkaç gün içerisinde camiamıza ve kamuoyuna duyuracağız dedi. Fenerbahçe hem kulübün imkanları doğrultusunda hem de kulübün e, futbol takımının e, futbol aklının oluşturulması ile ilgili olarak e, bir yol çizme çabası içerisinde. E, bununla ilgili olarak, teknik direktörle ilgili olarak da Milliyet Gazetesi'nde bekledim de gelmedin başlığıyla Fenerbahçe'deki teknik direktör arayışındaki son durum aktarılmış.
Son olarak Tayfun Korkut'un da adının yine Fenerbahçe Teknik Direktörü olarak geçtiği belirtiliyor buradaki haberde. Fenerbahçe taraftarı yeni hocasının kim olduğunu dün de öğrenemedi. Başkan Ali Koç önce Haziran ayının üçüncü haftasını ardından da seçim sonrası ilk pazartesi gününü işaret etmesine rağmen yine resmi bir açıklama gelmemesi camiada hayal kırıklığı yarattı. Paulo Fonseca ve Marco Silva isimleri öne çıkıyor. Tayfun Korkut adı da dikkat çekti son olarak. Ayrıca Slaven Bilic gibi sürpriz adaylar konusunda da fırsat kovalıyor Sarı lacivertliler. Yalnız onun dört milyon euroluk bir e, sözleşme fesih bedeli olduğu da belirtiliyor Slaven Bilic ile ilgili olarak. kırk sekiz saat kala yeni hoca yok. Sabah gazetesinde Volkan Demir imzasıyla aktarılıyor bu da. Sezonun açılmasına iki gün kala hocasını belirleyemeyen Sarı lacivert yönetim Slaven Bilic'ten olumsuz haber gelince rotayı Andrea Pirlo'ya çevirdi. Silva ve Fonseca da adaylar arasındaki yerini koruyor. Koç'un aklıysa yine Hırvatistan'ın başındaki Zlatko Dalic'te. Dalic de boşa çıktı artık. Yani Hırvatistan elendikten sonra e, görüşülebilecek teknik direktörlerden biri olarak e, gösterilebilir. Galatasaray'da da e, gelişmeler var. Onlar da divan kurulu da mazbatasını aldı. E, Burak Elmas görevine başladı. Sıcak gelişmeler bekleniyor orada da ve e, sarı kırmızılılarda onları da aktaracağız birazdan. Ama biraz önce demiştim, Ali Koç'un açıklamalarını sizlerle paylaşalım. E, kulübü ekonomik olarak güçlendirmeye devam etmek istediğini ifade ediyor Ali Koç ve başkanın olmazsa olmazıysa futbolda şampiyonluk.
Seçimde aldığı altı bin dört yüz elli dokuz oyla taraftarın desteğini arkasına alan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, önümüzdeki üç yılın hedeflerini gerçekleştirmek için kollarını sıvadı. Sarı lacivertli başkanın en önemli iki başlığı ise finansal kalemleri iyileştirmeyi sürdürmek ve futbolda arzulanan başarıya kavuşmak. Kulübün beş milyar liradan fazla olan borcunu düşürmek isteyen Ali Koç, sponsorluk ve bonservis gelirlerini artırmayı, forma ve bilet satışlarından da iyi bir sayı yakalamayı planlıyor. Yönetimin gelirleri artırıp giderleri azaltmak için sırada bekleyen birçok başlığı daha bulunuyor. Başkan Ali Koç'un kongrede de üzerinde durduğu en büyük hedeflerinden biri de Can Bartu tesislerinin karşısındaki yüz otuz dönümlük araziye futbolcu fabrikası olarak tanımladığı modern bir altyapı tesisi kurmak. Amatör şubelerdeki başarılardan ve olimpiyatlara gidecek sporcuların sayısından çok memnun olan Koç, bu başarıların taçlanması için özellikle futbolda şampiyonluğun gelmesi gerektiğini düşünüyor. Yeni teknik ekibin açıklanmasının ardından Sarı lacivertler transferde vitesi artıracak. Forvet, kanat, stoper ve sağ veya sol beke nokta transferler yapılarak bu oyuncuların var olan kadronun iskeletine monte edilmesi hedefleniyor. Yönetim bu transferlerin en azından birkaçını Topuk Yaylası kampına yetiştirmeyi istiyor.
Milliyet Gazetesi Fenerbahçe muhabiri Senad Ok teknik direktörlerle ilgili gelinen aşamaya skorere değerlendirdi. Teknik direktörün pazartesi açıklanmaması benim için sürpriz olmadı. Tabii ki başkanın söylediği pazartesi günü ifadesi önemli ama bu teknik adam konusunun pazartesiden sonrasına kalmasına çok şaşırmadım. Çünkü Fenerbahçe'nin istediği kalibrede hocayı bulması çok zor. Bu hem mali olarak çok zorluyor. Çünkü çok ciddi rakamlar istiyorlar. Hem de sportif açıdan artık çok cazip değil Türkiye Ligi. Yabancı hoca bulmakta sorun yok ancak istenen ölçekte isim olarak bir hoca bulmanın zor olduğunu duyuyorduk. Ki Löw reddetti, başka hocalar da reddetti. Burada hata gün ve tarih belirttiğinizde insanların beklentiye girmesi. Fenerbahçe'nin teknik adam bulmakta yaşadığı sıkıntılar, teknik adamlar tarafından da biliniyor. Teknik adamlar pazarlığını ona göre yapıyor. Mecbur beni getirecek mantığına da girip ücret yükseltebilirler. İkinci konu kadro konusu. Sayın Başkan kadronun hazır olduğunu söylemişti ama bu Sayın Başkan'a göre öyle. Teknik adam oynatacağı oyunca belki Mert Hakan'ı, Caner'i oynatmak istemeyebilir. Dolayısıyla bu kadar uzamasındaki temel etken Türkiye Ligi'nin eskisi kadar cazip olmaması, mali konular, yeni gelecek teknik adamın bazı isimlerle yolları ayırmak istemesi, Fenerbahçe teknik adam bulamıyor haberlerinin teknik adamlardaki pazarlık masasında sarı lacivertlilerinin elini zorlaştırıyor. Yabancı hocanın ilk senede başarılı olmasının çok çok az olduğunu biliyoruz. Ancak Sayın Başkan hoca belli değilken biz şampiyon olacağız dedi. Temenni başka bir şey ama yine insanlarda bir beklenti oluştu. Ben burada gerçekçi yaklaşıp iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu için söz verilmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Başkanın hem tarih vermesini hem de şampiyonluk sözü vermesini yanlış buluyorum. Slaven Bilic'in altı milyon euro maaşı var. Diğer teknik direktörlere göre ben çok beğenmiyorum. Çok cesur bir teknik adam değil ama Türkiye Ligi'ni tanıyan bir teknik adam. Bana soracak olursan hiç bilmeyen birinin gelmesindense bilen birinin gelmesi daha iyi oluyor. Kendisi Türkiye'yi çok seviyor ve Fenerbahçe'yi çalıştırmak istiyor. Ama istemekli olması başka bir şey. Pirlo geleceğine Emre Belözoğlu kalsaydı. Pirlo U yirmi bir çalıştırıp A takıma geldi. Ama şimdi Pirlo'yu getirirseniz Emre Belözoğlu'nu niye gönderdiniz diye sorarlar. Emre Ersun Hoca ayrıldıktan sonra da teknik direktörlük yaptı. Bir de son on maçta yaptı. Belki Emre Pirlo'dan bile daha tecrübeli olabilir. Çok ihtimal vermiyorum Pirlo'ya. Türk teknik direktör kesinlikle düşünülmüyor. Conte'nin Inter'de aldığı maaş on iki milyon euroydu ve şu an Inter ona istediği bütçeyi veremediği için boşta. Inter'in bütçesini kabul etmeyen Conte'nin Fenerbahçe'nin vereceği bütçeyi kabul edeceğini düşünmüyorum. Fonseca'nın olma ihtimali yüksek. Fena bir teknik adam değil, hem isim hem kariyer olarak. Yeni sezonda Fenerbahçe'nin işini kolay görmüyorum.